Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ödev videosu çekiyoruz. Şimdi duy olumlu duygu. Ah be, düştü. Olumlu duygu neydi lan? Düşüneyim arkadaşlar. Onu başka bir şey yapacağım. Şimdi e, şey olacak. Sısıntı diye bir e, ödevimde onu yapacağım. O gece bir oyuncak bebeğine sarılıp yatağına yapışmıştı. Gözlerini kapatır kapatmaz derin bir uykuya dalmıştı. Aradan ne kadar zaman geçtiği biliyordu. Bir de bire korkunç bir sarsıntı ile uyandı. Önce deprem oluyor zannetti. Gece yarısı olmasına çünkü her yer karanlık. Tam o sıra kardeşi Burak'ın sesini işitti. Abla, abla uyan. Biri gözlerimi kavuşturarak ne oldu Burak, niye uyandırdın beni, bak daha gece uyusu bırak beni. Ha arkadaşlar, benim kardeşim su su almaya giderken ranzanın sallandığı ve çok gıcırdadığını ha, ha uyandılar hatırladı. Bunu nasıl da unutuverdim arkadaşlar. on birinci sayfayı yapıyoruz. Halay çekiyoruz şimdi arkadaşlar. <laughs> Üçüncü gün. Arkadaşlar on dördüncü sayfayı yapıyoruz. Aşağıdaki iki resim arasında on farkı bulup çiziniz. Arkadaşlar fark ettiyseniz niye bakın burası bu oraya bakıyor, bu buraya. Tamam, buldum. İlk farkı buldum. Ana! Arkadaşlar burada bir şey yok. <laughs> Arkadaşlar ödev videosu çekiyoruz. En fazla on beş dakika ya da on dört dakika çekelim. <laughs> Arkadaşlar mükemmeliz. <laughs> On farkı değil, ben iki farkı buldum daha. Size fark ettiyseniz bu altında da. Ha tam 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 sıkıntı yokmuş da. Arkadaşlar hiçbir şey bulamadım daha. Ne var? Ana! Buldum. Üçüncü farkı buldum arkadaşlar. Abone olursanız daha çok bulabilirim. <laughs> Hmm. Osimhen. Beş sayfa yapacağım. Baba. <laughs> Arkadaşlar ne yapacağız? Arkadaşlar bakın bunun büyük küçük. Bakın. Böyle karalanmamız lazım. Bulduk dördüncü şeyi. Gözlerine bakalım. Tamam, bunu biliyoruz. Bunda bir sıkıntılık sanki, gözü kapalı değil. Beşinci farkı bulduk. Bakın arkadaşlar bir. Nerede ya? İki. Üç. Dört. Ve beşinciyi biliyorum ben. Beş. Beşinci dakikadayız bir de. Beş dakikada beş tane şey buldum. Arkadaşlar araba videosunu çeksin. Bir düşünelim. Tofaş mısın, kartal mısın? Tam da bunu niye bu? Arkadaşlar bir şey daha fark ettim. Bir de altıncı dakikaya geldik arkadaşlar. Arkadaşlar ben niye akıllıyım ya? Dünyanın en, en akıllı çocuğuyum ya. <laughs> Hmm. Başka bir şey eksik mi? Yok, eksik değil. Başka bir şey yok arkadaşlar. Dur gözlerine bakayım ben öyle. Bir gözlerinde sıkıntılık olması lazım. Arkadaşlar ya bu kadar az şey var benim. Arkadaşlar yedinci dakikaya girdik ama bulamadım ya. Ne yapacağız? Arkadaşlar ayağım. Abi ya ayağım çok acıdı ya arkadaşlar. Sembolino go go Yedinciyi bulamadık arkadaşlar daha. Aga be. Sembolino go go fando. Arkadaşlar ya burada sanki eksiklik yok. Hiçbir şey yok. İstersen size de göstereyim arkadaşlar. Kafanda. Görenler like atsın. Ben göremiyorum. Sıkıntı. O balıklardan bir tanesi eksik bir şeyler var arkadaşlar kesin ama benim gözüm görmüyor. Ne on farkı bulup on fark yok ki burada arkadaşlar bence. Bence bu bizi dolandırıyor. on fark. sekiz. Arkadaşlar hiç fark yok. İki tane bulmam lazımdı ama bulamadım daha. Aga be. Arkadaşlar. Ne yapacağız? Üç tane bulamadım ya. Bir türlü bulamadım ya. Bir düzgün bir şey bulamadım ya arkadaşlar. Arkadaşlar dedim. Hayır ya bir şey eksik değilmiş. Fark ettim de bir tane bir şey.
Uf ya birazcık yukarılara bakayım ya. Yukarıda sanki bir şey eksik. Ya da aşağıda. Aşağıda bak, bir yukarıda kaç fark var? üç, dört. Hayır, bir, iki, arkadaşlar üç, dört, dört, beş bulamıyoruz bak. Burada beş tane, burada da beş. Ama bulamıyoruz. Bulamıyoruz arkadaşlar. Bulmak için abone olacağım. Bulmak için abone olun ya. Lütfen ya. Arkadaşlar. Bu ne? Arkadaşlar size söyleyeyim. Galiba fark yok. Bu kadar azmış ki. Tuvaletim bile geldi ya. Arkadaşlar. Maalesef. Yok. Dolandırıyor sizi. Dolandırıyor. Başka yok ya be ya. Ana. Ana. O ne lan? Küçücük bir şey var. Hiçbir fark yok. Sanki ya. Şimdiye kadar ne yaptım ya? Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Seviyorum arkadaşlar.